14 asırlık büyük bir mirasa, tecrübe birikimine, bilgi birikimine sahibiz. Yani ilk asırlardan itibaren sahabe, tabi'in, Emeviler, Abbasiler, Memlükler, Selçuklular, Osmanlılar, Endülüs tecrübesi, Malezya tecrübesi, Avrupa Müslümanlığı tecrübesi, işte Mısır, Ezher, Senegal, çok zengin bir bilgi birikimine sahibiz ve önümüzde adeta büyük bir veri tabanı var. Bu açıdan ve bu kütüphaneler dolusu kitaplar intikal etti bize. Çok büyük bir avantaj gibi görünüyor. Ama bir de bunun bir dezavantajı var. Dezavantajı var. Ciddi bir kirlilikle, bilgi kirliliğiyle karşı karşıyayız. 14 asır içerisinde dini bilginin içine, dini düşüncenin içine birçok kültür, birçok duygu, birçok hareket, birçok ideoloji, birçok kavga karıştı. Ve bunların hangisinin din, hangisinin tarih, hangisinin tecrübe, hangisinin kültür olduğunu da çok iyi fark edemiyoruz. Çünkü hocalarımız bize bu dini bilgiyi bir bütün olarak sundular şimdiye kadar. Fazla bir ayrım yapmadan bizim iyiliğimiz için, dinle olan sıcak bir bağ kurabilmemiz için 14 asırlık bu mirası bize bir bütün olarak, kutsal bir şerbet olarak sundular. Ama ilk kaynağından sonra suyun değişik duraklarda az az kirlendiğini ve kapımız önüne gelen suyun içinde bazı katkıların olduğunu da biz fark etmeye başladık. Hal böyle olunca, yani 14 asır sonra, 14 asır önceki bir dinin hitabını, bir Kur'an'ı, bir Hazreti Peygamber'i anlamaya çalışmak ciddi zorluklar içeriyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam aramızda yaşayan birisi olsaydı, anlamakta, dinlemekte, ona ittiba etmekte hiçbir sorunumuz olmazdı. Ama bizden o kadar uzak bir coğrafyada, o kadar uzak bir kültür havzasında yaşadı ki aramızda ciddi epistemik bilgi, dünya, kültür, birçok algılar değişti. Hal böyle olunca işimiz zor. Yani baştan hoca değişmezi konuşacak, ne mutlu hocaya diye düşündünüz ama biz şimdi 14 asır önce gelmiş ve evrensel bir davetle gelmiş, kıyamete kadar baki bir hitap olarak gelmiş din ile 14 asır sonranın çocukları olarak bir bağ kurmak, o dini hayatımızda canlı bir çağrıya, canlı bir davete dönüştürmek zorundayız. Yani biraz biz dine doğru yürümek, biraz da dini bilgiyi bizim tarafımıza doğru getirmek zorundayız. Sadece gitmeyeceğiz. Dini bilgiyi de kendi dünyamıza getirmek zorundayız.